Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emil ile Skyblock oynayacağız. Emil hoş geldin. Hoş bulduk. Neyden ne oynuyorum sefer? Ee, bilmem. Tabletinle mi oynuyorsun yine? Evet. Bak Bilgisayarla mı? Evet. Evet. Bak, kendi okula. Bak Tamam Emil. Ateşli arkadaşlar. Olarak. Bakın bugün Emil ne yapacağız? Canavar öldürdü. Evet. Ve arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Bakın arılar. Bu bakın buradan arıların kovanından onlar bal yapınca buradan bal alıyoruz. bak diyor. bu videoya kaç like atsınlar? 5000. Evet, 5000 like atın bakın. Eğer arı bal sever misiniz? Sever misiniz? Sevmez misiniz? Ben sevmiyorum ama Kardeşim seviyor şu balı. Bak ha bende 8 tane bal var. Yesene. Azıcık. Hayır. Yanıma aldığında yiyeceğim. Bu arada arılar sadece kovanda bal yaptıklarında alabilirsiniz. Yani ben Öyle. de balı sevmiyorum ha. Gerçekte. Alma ama. lan onu da. Zehirli onun ayağı. Yemiyor onu. onu. Hadi sen. Arkadaşlar bakın kardeşim ya, bana bir tane. Ben, çalış Çal. Amir, bana kılıç mı verdin lan? Evet. Elmas kılıca aynı benziyor ama. Bir, elmas kılıç değil o Gizemli kılıç. Bakın, evet. Al yapmışlar mı? Sen sevmiyorsun diye ben alacağım. Sana karşılığında ok veriyorum. Abi hayır. Niye benim balladım alıyorsun acaba? Lan ok var bende. Lan ok. Tamam. Hadi sen bov git. Yazayım. Ben de işimi Önce. Niye bol yazıyor bunda? Değil mi? Ve arkadaşlar bu sandıklarda bir bufla durun zaman adalarının anahtarları var. Ana ana şey versene ya. Ne? Ee, taş. Ben de kaldım Taşınma. da ok yapacağım. Taşım var lan işte senin. Tamam. Ben toplayayım. Alttan ben de, o zaman topla. Alttan topluyorum. Öbür adalardan bu... da topluyorum. Bugün de Emin senin gelmeni istedim ya. Herkes yok. <laughs> Aa, burada taş kalmamış lan. Evet. Alttan topla lan sen de. Alttan iyi toplamayayım bedavaya sen. Ben Bir de arkadaşlar. İmidi akrep sokmuş ha oyunda. Nasıl gitti ne Bayıldım mi? ya. Bayıldım son ama yiyecek beni son anda ok attım. Zıplayıp. Arkadaşlar ya oyundan bahsediyoruz. Bak gerçekte değil işte. Akrep beni bayılttı oyunda sonra. Aaa düştüm. Akrepp... Seni de oyunda hastaneye kaldırmışlardı. Hayır. Arkadaşlar. Yandım ama sonra şey, şey oldu. Akrep üstüme atladı ben de bir ara. Arkadaşlar o ben büyücülerle savaştım. Ha, çok güçlüler. Büyük kitapları da var. Büyük kitapları bu oyunda en güçlüsü <laughs> evet. ve ok, ok daha güçlü. Ok da çok güçlü ama büyük kitabı en güçlüsü. You did lol. Pişirmeye devam <laughs> da. Arkadaşlar <laughs> hemen yaptık tamam. Hemen. hemen bal alacağım. Sen sevmiyorum bak. Ben Aa, sevmem çünkü gerçekte bal burada bal yok. Şş, bir şey söyleyeceğim. Bak buradan ya, bal şey yapabilirsin. Balladı kaynat. Ay. Bal suyu yapabilirsin. Aa Hani buradan mı? Benim yerimden ha. Ama demirini ver. Pişmiş demirlerini pişiriz. Sana birazcık bir demir de ver. Demirliğini pişir. Ha, elli var. Derken o versene. Ben ben tamam. Bakın çeyrek hiç nakit. Ben niye alamıyorsun? Bir dakika. O. Ha kalıyor lan. Hadi. Lan? Anam Ana, niye o kadar lan alamıyorum ki? Alayım dost bir daha. Galiba içmeyenlerin içine attım. Demek ki ona da atamıyoruz. Aa benim yazı var. Altam kayboldu. Gel bak burada. Alsana evim ya. Hadi bekliyorum bir Neyse şimdi biz çit yapalım. Ya şunu Arkadaşlar çit bak buradan yapıyor. Aa yeni. şunu Bal kovanı. 145 Aa, odun. Şu şey meyve ağacını kırdım. Ama ama çok tahta istiyorsunuz ya, buna. Ha. Aldım azıcık. Aldır. 30 tane var ya. Kayboldu bazıları. Yine mi ya. boş yer ya? Al ya şunları. Tamam alıyorum. Al, al hızlı al. Hızlı al. Al lan. Evet sen benim mi kesin? O zaman kesin seni kesin. okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım seni. Arkadaş ya dün benim arkadaşlarımdan biri gelmişti doluk ama Zaten onu da görmeliyim. Abi bunlar hala bağlı yapamamış sana. Arılar. Lan niye küfür ettin? Bir şey olmaz. Arkadaşlar kardeşim küfür etti vallahi ya. Arılar. Ama bak Arılar. ben küfür Arılar. etmedim. Arılar. Karalar bal yapmıyor. Ben bal seviyorum lan. Bal bu oyunda acayip iyi can dolduruyor. Ben bir kere baktım. Acayip güzel can. Bu da derken oğlum. Can veriyor. Şuraya çıkamadık bir. Ben ağacın tepesine çıkmak istiyorum. Ben bu alacağım. Ben bir bambu alayım. Yukarıdan. Kam yollar bu ya. ne alalım? Bir şey söyleyeceğim. Öldün. Lol. Bunları da dikeyim. Bak. Hadi de. Abi buradan bambu. Şitelli. Hmm. Abi bana. Çok odun verin ha. Bana çok odun lazım. <gülüyor> Nasıl? <gülüyor> Abi benim baltam olmadığı için de. Bal, bal, bal koyuyor. Bal Bunlar bal blok. Bal blok koy bir daha. Azıcık bal olsun. Bal blok tam şey yapıyor. Ne? Kaç, kaç tane taşım var. Otur. Çok iyi. Çok iyi. Bu bambuluya toplasam abi iyidir. Çünkü bunlarla blok yapacağım. Bir de bir tane market açacağım. ha buraya ya. Onu da bazı bölümlerde göreceksiniz. Arkadaşlar ben zaten size canavarları göstereceğim Al Şurada altın balta var. Sonra canavarlarla savaşacağız. Burada altın altınlarımız tüm hepsini sana verdim ya ama neyse. Nasıl, nasıl aldın balta? Yok. Hani? Yok. Ben demir pişireceğim. Ölüp azıcık. Yalnız ben balık tutamıyorum abi. Tamam, İki çok kolay balık tutuluyor. Odunun nasıl? O hep pişmeye devam edecek bak. Sana canavarlarla savaşacağız bunu. Bir tane odun at. Oo, atı çok güzel oldu. Ay yanlışlıkla buraya çit koydum. Abi benim demin bu abi altın. Pişme. Pişmiyor. Bir saat sonra. meme. da, da böğürtlenler var. Keadet var zaten. Ağzı, var. Ama Senin birisi nerede? Sen onu satmıştın. Hayır. Niye? için. oğlum? Bu ne lan? Onun yani içine baksana. Ama ne içine değil. Bor yapın ya. Yani. Şu kazanı yapın büyük olan. Ona üç tane koyabiliyorsunuz. Altı tane. İçinden de altı tane. Alt, alt. Şunu Yapın. Hadi Emin gel canavarlar nasıl evet, Şimdi arkadaş şunları da pişirelim. Bakın en arkadaş iki. buradan bal aldım bir tane. Hop. Al bayağı iyi can. Hadi gelin olayım. ya savaşacağım ben. Dur şunu söndüreyim odunları alayım. Burada adamlar var. Ama gidelim. Aa dur ben ok yapayım abi. Aa burası acaba ne zaman tabii? Ya dur. Ok tamam 34 tane var. Tamam yeter. Geliyorum. Ben de kılıç da var, ok da var. Abi o da şöyle var he. Arkadaşlar bakın bunlar slime aynı Minecraft'ta da görürsünüz zaten. Minecraft'ta var Bunlar slime. <laughs> slime. Slime, slime. <laughs> Dün Dın dın dın. Dın dın dın.

biraz öyle. Öldür öldür öldür. öldür, öldür, öldür. Abi yardım et, yardım et. Al tepesine çıktım. Pembe slime öldürün lan. Arkadaşlar aksiyon Ezildim. Ezildik, ezildik. Aa, bana geldi o çarp. Mavi çark mı? Bende bir tane pembe çark var. Onu bir sat. Sana 10 bin. Söz gelir. Yok Green stick geliyor Aa. Canım ama. Ben seni orada buraya bak kaçacağım. git. Git o. Yanlış yere ok attım. Yalnız herkes niye atıyor? <laughs> <line. Mölgesiz>. <laughs> öldüm. Yardım et. İkimiz öldü öldü. Böyle pembe çay çıkacak. Bura dur bak. Ben nasıl atacağım? Bir tane zaten. Bana bırak bana bırak ölümden çekil. Öldün öldün. Kim atacak kim atacak? At onu at onu. 52 at. Oh. 50.

Aşağı yuvarladım. Arkadaşlar slime yeniden de bambu bulabiliriz. Bu senin canın adammış ya. Evet den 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 den. Den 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 den. den den den. Den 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 den. Den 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 Maviler öldü bak. Maviler. Mavi attım zaten. Bir tane mavi çark. Ödül ödül ödül. Yardım et be. Yanıma. Yardım ediyorum. Of oh, bitti. Of. Oh, oh, ben öldürdüm. Bitti ya. Neyse Emiye hadi. Geldik videonun sonuna Emiye. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla like isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Emin sen de görüşürüz de. Görüşürüz. Size aldım vereceğim. Bir daha sefer. Evet ama bulursam.